Bismillah, selamünaleyküm. Allah adını bol andığımız, çok salavat getirdiğimiz güzelliklerle dolu bir gün olmasını diliyorum. Nasılsınız efendim? Afiyettesinizdir inşallah. Rabbim ne muradınız varsa versin. Her şey gönlünüzce olsun. Evet sevgili dostlar, bugün anlatacağım e, olay insanlara güven duymakla alakalı bir olay. Bakalım başıma <laughs> neler gelmiş, dinleyelim. Evet, çok güzel bir e, yaz günüydü. Tabii e, pandemiden önce misafirlikler e, biliyorsunuz gelip gitmeler çok oluyordu. Şimdi hala birbirlerine gelip gidenler var mı bilmiyorum. Ama e, benim evimden de misafir eksik olmuyordu. Elimden geldiğince misafire hizmet, hürmet, bu konuda e, beni yakinen tanıyanlar bilirler. Çok değer veririm yani misafire. Her misafir bana bir değer katıp gider. Buna inanırım yani. O yüzden <laughs> misafire çok önem veririm. Ee, evet arkadaşlar, zamanında işte e, çok samimi olduğumuz, çok e, sıklıkla görüştüğümüz arkadaşlarımız, dostluklarımız vardı. Bakalım bu dostlarımdan birisi bana, e, dostum dediğim kişi bana neler yaşatmış, neler hissettirmiş. <laughs> Sizler de bakalım e, ne düşüneceksiniz bu konuda, merak ediyorum doğrusu. Evet, anlatmaya başlıyorum arkadaşlar. O zamanlar tabii seneler öncesinden bahsediyorum. Hamileydim. E, pardon, hamile değildim. Doğum yapmıştım. Yeni doğum yapmıştım. E, çocuğum ufaktı böyle ka- kaç diyeyim, altı yedi aylık falandı. Diyeceksiniz çocukla da gezilir mi? Gez gezme diyeceksiniz. Bana kızacaksınız ama ben çocuğun gezmek taraftarıyım. Çünkü niye? Ne kadar çok obje görürse zekası o kadar gelişir. Buna inananlardandım. Ve o yüzden gittiğim her yere de çocuğumu götürüyordum. Belki doğru yapıyorum, belki yanlış yapıyorum ama ben bu doğrultuda çocuğumu da her gittiğim yere götürürdüm arkadaşlar. Ben neredeysem çocuklarım da orada. Buna inanırım ve böyle hareket ederdim. Sonra bir gün yine e, günümüz vardı. Gün arkadaşlarımızla birlikte e, başka bir arkadaşımızın evine gittik. Allah e, ne verdiyse yedik içtik. Güzel sohbet, muhabbet güzeldi. Sonra arkadaşlar ben e, yavrumu uyutmak için ev sahibesi olan arkadaşımdan izin istedim. Neresi müsait? Hangi yer, hangi oda müsaitse ben oraya gideyim, orada uyutayım çocuğu dedim. Hemen beni bir odaya yönlendirdi. O oda meğerse onun yatak odasıymış. Ben ister miydim hiç başka birinin yatak odasında bulunmayı? Tabii ki istemem. Rahatsız bile olurum. Fakat başka oda müsait değil dedi. Sadece burası var dedi. Öyle deyince mecbur kabullendim yani. Kapıyı aralık bıraktı zaten kendisi de. Ee, ben de çocuğumu orada güzelce uyuttum. Uyuttuktan sonra da Üzerini güzelce örttüm. Ee, ama bundan öncesinde arkadaşlar bu ev sahibi olan arkadaşım e, inanır mısınız on dakikada bir gelip kapıdan beni kontrol ediyordu. Evet, böyle kafasını uzatıp beni kontrol ediyordu. Acaba bir yerleri karıştırıyor mu? Bir şeyler yapıyor mu? Ya <laughs> sen madem e, orası senin için değerli bir odaydı, niye beni oraya buyur ettin? Başka bir odaya, herkesin kullandığı bir genel odaya koysaydın beni. Ben orada daha huzurlu olurdum en azından. Tedirgin olmazdım böyle. Senin on dakikada bir gelip kontrol etmene gerek kalmazdı böylece. Evet arkadaşlar, çok tedirgin oldum. Yani bana bu yapılmamalıydı. Ee, başkası size yapsaydı siz neler hissederdiniz? Tabii ki rahatsız olurdunuz. Ben çok tedirgin oldum yani. Rahatsız oldum orada bulunmaktan. Hemen zaten çocuk uyur uyumaz çıktım. Bir daha da o arkadaşla sizce görüşmüş müyümdür? <laughs> Evet arkadaşlar, buna benzer bir olay daha yaşadım. Bu da çok enteresan. Yine başka bir arkadaşım bana iki üç kez gelmesine rağmen, yani ben misafiri dediğim gibi çok severim. Her zaman da ona hizmet etmekten büyük mutluluk duyarım. iki üç kez bana gelmişti bu arkadaş, fakat ben onun evine ilk defa gidiyordum. İlk defa gittiğim için de e, dedi ki, çok ısrar etti, anneni ve kız kardeşini de getir lütfen dedi. E, tamam dedim, zaten ben de ilk kez gidecektim onun evine. E, arkadaşım da böyle ısrar edince annemi ve kız kardeşimi de götürdüm. Sonra güzel bir kahvaltı sofrası hazırlanmıştı. Yedik içtik, Allah ne verdiyse. Çok memnunduk yani o, o ana kadar. Eşinden telefon gelesiye kadar. <laughs> O ana kadar her şey güzeldi, güllük gülistanlıktı. Eşi aradığında eşine şöyle bilgi aktarımında bulundu. Gayet normal, her şey normal. Asayiş Berkemal, yani her şey yolunda diyor. Acaba eşi orada telefonda ona neyi sormuştu da o böyle bir açıklama yapmak zorunda hissetmişti kendisini. Yani biz bunu tabii duyduk. Sessizlik vardı o anda sofrada. Biz bunu duyduk. Duyunca çok üzüldüm ben arkadaşlar. Yani ilk, ilk defa gittim o arkadaşımın evinde. Yediğim lokma böyle boğazıma tıkılıp kalmıştı. Çok tedirgin olmuştum. Kardeşlerimin ve annemin de, rahmetli annemin de bu olayı yaşaması yani beni çok e, yaralamıştı. Hatta oradan çıkar çıkmaz, ayrılır ayrılmaz e, özür diledim. Anne dedim, kusura bakmayın dedim. Arkadaşımın böyle yapacağını hiç düşünememiştim dedim. Hatta karşı komşusu da bir şeyi bahane edip bizi kontrole gelmiş. İnanabiliyor musunuz? Evet, zil çaldı. Karşı komşu geldi. Ay, çay bardağı almaya gelmiştim de. Yani bahaneye de bak. <laughs> İçeri geliyor ve bizlerle tanışıyor. Yani bu bir senaryo muydu? Böyle mi kurgulamıştınız kafanızda?
Yani sen bana güvenmiyorsan, kardeşime, anneme, yani bizlere güvenmiyorsan niye evine çağırıyorsun? Niye evine buyur ediyorsun? Yani bunları yaşadım, hissettim ya arkadaşlar. O kadar mutsuz oldum, o kadar üzüldüm ki yani bu iki olay beni çok derinden sarstı. Ee, yani arkadaşlıktan, dostluktan ben ne kadar önem veririm, vefalıyımdır arkadaşlar, sevgiye, saygıya, bunlara çok değer veririm. Bunlar benim için çok önemlidir yani. Herkese arayıp sormak isterim, halini hatırını sorarım. Evet arkadaşlar, e, bu iki arkadaşım <laughs> bana böyle yamuk yapmıştı. Fakat herkes böyle değil. Size şimdi çok memnun kaldığım diğer arkadaşımı bahsedeyim. İkisini kıyaslayın. Bakalım hangisi size daha e, candan ciğerden gelecek. O da şöyle oldu arkadaşlar. Yine bu seneler önce yaşanmış bu olaylar. Yani yenilerde yaşanan bir olay değil bu yani. Çok geçmişte yaşandı bu olaylar. Yine başka bir arkadaşıma kahvaltıya gidiyordum. Bu sefer kız kardeşlerimi de tanıdığı için iki kız kardeşim var benden küçük. Onları da götürdüm. Yani onlar, onlar da gelsin dedi. Onlarla birlikte üçümüz gittik. Arkadaşım bizi güler yüzüyle, tatlı diliyle karşıladı kapıda. Sonra <laughs> zaten sofra hazırdı. Allah ne verdiyse yedik içtik. Ee, daha doğrusu yeme faslına geçmeden önce arkadaşım şöyle dedi. Durun dedi. Siz iki dakika evde bekleyin lütfen, ben bir, bir koşu gidip simit alayım. Fırın var yakınımızda. Fırından sıcak simit ve hmm, sıcak simitle ekmek alayım. Taze taze alayım diye bu ana bıraktım. Hani sizden önce almak istemedim dedi. Ve inanır mısınız evi bize bıraktı. Yani biz ilk defa gidiyorduk onun evine. Bize bıraktı. Gelmesi yarım saat kırk beş dakikayı buldu. Yani bize güvenmişti. Biz, bize yani evini emanet etmişti. Çünkü niye? İlk önce Allah'a emanet etti evini. Sonra bizlere emanet etti. Bize güven duydu. Biz o güveni verdik ona. Zaten bak bu arkadaş ne kadar e, iyi davrandı bize, ne kadar evini bırakıp gitti. Yani bu e, şöyle düşününce ne kadar e, sağlam bir dostluğun temelini atmış olduk biz o anda. Güven, çünkü her şey, arkadaşlık, dostluk, her şey güvene dayanır arkadaşlar. Bak diğer iki arkadaşımla ben görüşüyor muyum? Hayır, kesinlikle. Asla görüşmem. Fakat bu arkadaşımla hala görüşüyoruz. Evet sevgili dostlarım, sizler de size güvenen, güvenilir, güzel dostluklar kurun. Bütün ilişkileriniz güvene dayalı, dayalı olsun. Daimi dostluklarınız olsun inşallah. Evet, şimdi geçelim bugünkü tarifime. Buyursunlar efendim.
Kedi dilli pastamızın tarifine geçiyoruz arkadaşlar. Kullandığım bütün malzemeleri açıklama kısmında bulursunuz. Birazdan pişince tekrar görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar. Ee, iç malzemesi olarak ne koydum? Ee, sırasıyla <laughs> anlatıyorum arkadaşlar. İlk önce bir bardak, bir su bardağı dolusu un koydum. Daha sonra bir su bardağı şeker koydum. bir litre süt ilavesi yaptım. bir paket vanilin attım. bir yemek kaşığı tereyağı koydum arkadaşlar. üç tepeleme dolusu üç kaşık, üç yemek kaşığı dolusu nişasta attım arkadaşlar içine, nişasta. Ve hepsini pişirmeye bıraktım. Gördüğünüz gibi göz göz oldu. Birazdan çırpıcıdan geçireceğim. Hazırlamış olduğum karışımı bunun içine dökeceğim arkadaşlar. İsterseniz siz borcama da dökebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi tabanına yerleştirdim. Şimdi süte batırıp ıslattığım kedi dilli bisküvilerini üzerine dizeceğim. Evet arkadaşlar, sütle ıslatıp dizdiğim, sıra sıra dizdiğim kedi dillerini görüyorsunuz. Birazdan üstünü tekrar aynı beyaz kremayla kapatacağım. Evet, kedi dillerin üstünü kapattık görmüş olduğunuz gibi. İkinci sıra kedi dillerimizi de dizdik arkadaşlar. Şimdi birazdan kakaolu karışımı üzerine dökeceğim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, kakaolu karışımı üzerine döktüm. Sadece e, biraz önce artan sade karışımın içine üç kaşık dolusu da parçacıklı çikolata attım arkadaşlar. Parçacıklı çikolatayı attım. Fındık parçacıklı çikolatayı attım. üç kaşık dolusu ve karıştırdım. Evet, bu hazırlamış olduğum karışımı da üzerine, kedi dillinin üzerine ilave ettim. Şimdi sunum aşamasında görüşmek üzere. Evet, kedi dilli pastamız hazır arkadaşlar. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Başka bir güzellikte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.